Herkese merhaba. Bugün özgüveninizi artırmanıza yardımcı olacak üç basit yöntemden bahsedeceğiz. İlk adım, olumlu içsel konuşma. Kendi kendinize ne söylediğiniz, özgüveninizi doğrudan etkiler. Kendinize olumlu ve cesaretlendirici şeyler söyleyin. Yapabilirim, değerliyim gibi ifadeler, kendinize güveninizi artırır. İkinci adım, küçük başarılar elde edin. Her gün küçük bir adım atarak başarılar elde etmek, özgüveninizi büyük ölçüde artırır. Başarılar, kendinize olan güveninizi pekiştirir. Son olarak, vücut dili. Dik durmak, göz teması kurmak ve gülümsemek gibi basit vücut dili değişiklikleri, dışarıya güçlü bir özgüven mesajı verir. Kendinizi güçlü hissettiğinizde, başkaları da sizi daha güçlü görür. Özgüven, bir anda kazanılacak bir şey değildir. Her gün küçük adımlar atarak zamanla büyük farklar yaratabilirsiniz. Unutmayın, özgüven sizin içsel gücünüzdür. Videoyu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın.